Berabersin ayrıca yanımızda. Açayım hatta. Bugün mahkememizin ilk günüydü. Davamız başladı. Davamın sonuna kadar arkasındayım. Gerekli savunmalar alındı. Karşılıklı savunmalarımızı yaptık. Ceza almasını istiyorum tabii ki. Bunun burada kalmasını istemiyorum. Dilsiz kulların sesi olmak istiyorum. Hak ettiği cezayı almasını istiyorum. Zaten fazlasını vermesinler. Hak ettiğini alsın. Aylardır çektiğim acılar, çenemdeki kırıklarla yaşıyorum. Bu kadar yani ceza alması için uğraşacağım. Ceza alsın istiyorum. Hukuki mücadeleme devam edeceğim. Yaptığı karşılıksız kalmasın en azından. Ben ilk değil, belki de son olmayabilirim. Belki benden sonra da insanlık vazifesini yerine getirmek isteyen arkadaşlarım sokaktaki hayvanları beslemeye çalışırken aynı durumlara maruz kalmasınlar diye ben sonuna kadar uğraşacağım.
Alo. Acil Akpınar Köyü'ne ambulans gönderebilir misiniz?
Abini arama.
Acil.
Aradım anne, aradım.
Abini arama.
Evet, evet. Tamam. Bakayım yüzüne.
Terbiyesiz. Kanları çek. Çek kanları.
Şu yerdekileri çek abi.
Sen neredeydin koca kış? Ha? Sen neredeydin koca kış? Neredeydin?
Çekiyor musun?
Çekiyor mu abi?
Ben de çekeceğim. Sesimi tam sana net vereceğim.
Tamam hadi gel.
Şimdi bu hayvanların bu şekilde buraya atıldığı yemler var ya. Sinek yaptığı zaman, böcek yaptığı zaman bu mikropları gelip karşılayacak mısın bana? Bir hastalandığı zaman bunu karşılayacak mısın?
Abi bu etler kalmıyor ki.
Ha?
Yiyor bu hayvanlar bunu.
Ya şaklabanlık mı yapıyorsun? Bırak Erdem.
Çekiyorsun ya, ben de söylüyorum işte.
Bırak.
Ha bunu sileceksin, annenkini çekeceksin. Doğru.
Ardacığım bu adam bir de lokanta sahibi Ardacığım.
Evet.
Bu hayvanlara getirip besleyeceği yere böyle işte bu şekilde davranıyorlar.
Abla, sizin mahallenize kapınızın önüne böyle bir şey yapılsa siz bunu kabul eder misiniz?
Ben kapımın önünde besliyorum zaten.
O kadar bakın, o kadar boş yer var ama. Lütfen hanımefendi.
Hayır hanımefendiciğim, bu hayvanlar burada bakın burada yuvaları vardı hatta.
Köpekler gitmiyor. Köpeği de çek. Orada yemek yiyen hayvanı da çek.
Çek. Çek.
Hayvan üstüne nasıl taşıdıp kaçırdıklarını da çek.